Arkadaşlar bakın bebeğimizin bezini taktık.
Ee, dur şimdi.
Size gösterdiğim gibi saat böyle. Tamam mı? Yani burada mesajlarımız var. Büyüklerin sadece mesajları. Şimdi arkadaşlar şimdi öyle bebeğimizin emziğini takalım ki ağlamasın geceleri.
Şimdi.
Ağlamasın geceleri şüpheli.
Şimdi buradan kılavuzu. Ha.
Kılavuz değil o.
Baby name. Durun arkadaşlar.
Yani mesela adını falan.
Adı değil mi? Adını ne koyacaksın abla?
Ne?
Adına ne koyacağım ben?
Ee, Be Bella.
Bela koydu. Bela. Baş be
Hayır, Bella değil, Bella.
Bela. E Bela baş belası.
<laughs> Ya hayır, Bella.
Bella, Bella.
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 Daha düzgün bir isim koysana Medine.
Ya hayır.
Medine?
Clara Bella.
Onun adı mı Krala Medina?
Ya Clara.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ne kadar küçükmüş göründüğünden bir şey.
Şey koy nedir o?
Hayır, Kral'la Kral'la
Bakayım.
Ee, şöyle böyle bir bunun
Bunun niye biberonu yok?
Clara Bella.
Bunu aşağı sarmışlar.
İş. Ya işte süs olarak. Ha, süs değilmiş.
Hı.
kral olsun mu sadece?
Ne?
Kralla. Bella.
Krala.
Kral'la mı? Hayır.
Krala.
Ee, Mella fella memere bir kapıcı.
Ya krala ya da Bella olsun.
Tamam, şimdi emziği on.
Aa, dur abla dur abla dur.
Şu an şimdi bunu aç.
Emziğine bakın arkadaşlar. Bebeğim burada. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Abla benim de yakında kardeşim oluyor.
Evet.
Yam yam yam. Bırakıyoruz, kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Allah'ım bebek ağlayacak lan.
Ver ver şunu.
Bebek ağlayacak arkadaşlar. Ana ben şakadan babası olayım mı?
Ya ne alakası var babasıyla ya?
Uy uy. Kafası dönüyor maşallah.
Tövbe tövbe.
Maşallah. Sen, eh, eh. Bu ne biçim bebek?
Ne oluyor?
Ya bilmiyorum ki baba.
Kafası üç yüz altmış derece dönüyormuş.
Ya of, Ali yapma.
Bla bla.
Kırmayın, vurmayın.
Ne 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 ne
Saçı o kadar yumuşak ki. Bu doğum bez.
Meme
Ee, mesela e, ismini ne koyacağım?
meme meme
Bella ya da Cinderella.
Cinderella mı?
ne ne
Adı Bella. Isabella mı?
Isabel.
Isabella.
Hmm.
Yok Bella.
Bebeğin ayağa kalkmayı öğrendi.
Bella Kla.
Dı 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 dın.
Bella Alia mı? Bella Alia olsun mu?
Dı dı dın.
Alıyor.
Dı dı dın.
Alya.
Dı dın dın dın.
Ya yapma öyle.
Bella olsun Bella.
Bence de Bella.
Abla suyu yapabilir artık bebeğin.
Bella.
Hı.
Bunun adı Bella. Ali Bella.
Isabella.
B, B de.
Bella. Bella.
Şimdi bu saç bandını takıyorum.
Lova yazıyor. Bebek.
O da onun oyuncağı.
Bu da küçük kız olsun yani. Daha
Ya ne kızı ya? Oyuncağı onu.
O onun oyuncağı.
yeni doğan bebeği olsun.
<laughs> Bacaklarına bak. <laughs>
Dun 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 dun. Ben bunu gece görsem böyle yürürken evden kaçarım.
Bu emzik olmuyor değil mi ona?
Emzik oluyor. Çok tatlı.
Ağzına girmiyor mu?
Dı dı dın.
Geliyor.
Dı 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 dın.
Ağzını açıp.
Ağzını açmıyor. Mıknatıs iki tarafta da var.
Hı.
Dı dı dın.
Mıknatıslı bunlar.
Dı dı dın. Dın.
Eli ver.
Kızım toparla hadi çıkıyorsunuz.
Aa, çok tatlı. Güzel mi Ali, beğendin mi?
Ben yok.
Tuvaletim mi geldi?
Bebeğin hayırlı olsun.
Şimdi göstereceğim.
Arkadaşlar mıknatıs sokmuş.
Koy poşete, güzelce poşetine koy tekrar.
Bu İngilizce olarak geldi ama.
Evet, çünkü yurt dışından geldi.
Bebeğinize sevgilerle bakın.
Ya bu Türkçe. Çok güzel.
Saçı güzel.
Saçları çok güzel.
Kirpiği var.
Çok tatlı.
Yılan boynuzlu gözü var.
Ya ne alakası var ya? Çok tatlı.
Aa, harbiden.
Ha ha ha.
Arkadaşlar.
Lan yeter artık. Emzik bende. Baba bir baksana. Saçlarına da
Emziği ve kendisi şey mi?
mıknatıslı.
Ha.
İşte şurasında da var. Şurasında da var. Mıknatıs birbirini çeker. O yüzden bu şekilde.
Hmm.
Ee, alsana be.
Ne güzelmiş.
Saçı yumuşak.
Saçları.
Gerçekçi gibi.
<laughs> Evet, oyuncağı ve bu da çıktı.
Değil mi? Çok güzel. Tamam, hadi çantaya koy.
Evet.
Aradın mı anneni?
Evet, konuştum annemle.
Bunun içine. Bu da saçının şeyiydi.
Bu, ay bu önemli bu çünkü
Taç.
Şahin amca o
Taçı.
yok taçı değil baba, bu e, şeyi
hırsız ma ma onun hırsız maskesi.
Kol.
kol bir, ama takılmıyor.
Bilekliği mi?
Neden?
Evet.
Yapıştırıcı falan sürüp takacağım yapıştırıcı bu şeyler.
Tamam, ben bırakıyorum bak içine, tamam bak burada içine attım.
Tamam.
Gördüğünüze göre
Oraya böyle takayım. O bilekliği.
banka.
Çok gerçek. E omzuna.
Ali Hamdi saatini tak.
Tamam.
Telefon kimindi?
Babamın. Babam.
Baba omzuna mı aldın sence?
Bilmiyorum.
Kaç T L'ydi ki?
Kendi kılıfı.
Ee, benim şeyim arkadaşlarım altı bine aldı.
Bu kaç T L'ydi?
dört bin lira.
dört bin lira falanmış.
Hayır, iki bin lira. Temu'da. Ya bana bebek dünyasından alsaydım altı bin lira, sekiz bin lira ödeyecek.
Bebek dünyası.
Rabona bebek dünyası. Hadi artık bitir diyor.
Bu odaya
yedi dakika olmuş. Şimdi gidiyorum ben öyle.
Ama şey, benim YouTube kanalıma abone olsana.
Söyle adını.
Leon Leon kırk sekiz sıfır altı.
Ne adı?
Şimdi kanalına abone olacağım ama.
Adın ne?
Leon Leon
Leo Leo mu?
Leon Leon.
kırk sekiz
He.
sıfır altı.
Evet.
Bebeğim, bebeğim geldi şu an elinde o kadar gerçekçi ki o kadar güzel saçları
Ara. Aa bak bu benim kanalım. Bak şimdi.
Aa buldum.
yumuşacık.
on sekiz abonem oldu.
Bak.
Bunu bugün çektim.
Labubu çok kötü bu arada.
Çok güzel.
Evet.
Ne?
Kamera.
Hayır.
Hmm.
Adını söyle.
<laughs> Leon Leon. Sen ne yaptın evde?
Sodayı döktüm salatanın içine.
Ya. Ne, ne yapmış?
Bak.
Sodayı hıyarın içine de kapıyor ya.
Ama biraz kasmış bu video.
Selamünaleyküm.
Squid Game oynuyor burada.
Ah.
Ben.
Evet.
Burada Minecraft oynuyor.
O benim değil, o benim değil. on dokuz abonem var. Annem olur, annem de abone olursa yirmi.
Ya bir tane benle videosu var var ya benle bir tane videosu var.
Like sayısı artıyor mu? Baksana. Like sayısı.
Evet evet, hoparlör. Hepimiz.
Susadım çeşmeye lıkır lıkır.
Gördüm o videoyu.
Ya çok susadım ya.
Hadi dur dur dur.
Ya hep odada çekmiş videoları. Yerde su var, yerde su var bak.
Ben bu video ben video çekmiştim ona.
Annen gözüktü annen.
Evet. Annem suyun içinden geçebiliyor çünkü. Ama orada da.
Ben bu videoyu çektim.
Evet.
Bak Ali, ben bu videoyu çektim.
Bak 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 bak.
Orada bir şey yok.
Bir bak. <laughs>
Arkadaşlar on dokuz abonem var.
Ben like atıyorum.
Bak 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 bak. Bak hayır bir bak Ali. Ay Ali diyorum şey. Şey Hatice Hatice.
Ne?
Bakın.
Heh, oğlum kavarım.
Bir bak. Hayır yüzünü gösterme.
Bakıyorum.
Hatice bak şimdi.
Yağladım ya. Hı.
Ben çektim, abimin kafesindeyiz.
Kurtulacak için yani.
Abimin kafesindeyiz.
Yağ da nasıl olur?
Tamam geç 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 geç.
He? Yağda götürmek lazım.
Dur susadım çeşmeyi nerede?
Dur.
Burada bir tane bir şey açıyor.
İşte geç. Onu geç, onu geç. Bu onu bilmeye bilmeye çektim.
Yok yağsı girebilse şöyle yağlıya.
Daha küçüktüm o zamanlar. Onlar okula başladığı gün. Aha. Onlar eğlendiğim gün.
Bakın. Bak.
Oo küçük küçüğüm. Orada küçüğüm.
Yaprağa benziyormuş meğer.
Bunun içine bir
Karı sizin için yağdırdı.
Bak.
Hayır dur. Ay dur dur.
Bu ne ya?
Bari bir like at.
Like attım zaten bütün videolar. Tövbe tövbe.
Ben orada bir tane like hak ediyorum. Bak burada bir tane like at.
Hep burada bunları çekmişsin.
Bak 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 bak.
Ne yapayım? Eğlenceme çekiyorum.
Videom da var. Bakayım.
Evet bak berabere bitti.
Susadım çeşmeyi nerede ya?
Tut bakayım şöyle.
Görüyor musun bak abla. Berabere ne zaman bitti değil mi? Daha bir küçüktüm. Ee, küçüktüm dedim. Anne. Çık çık YouTube'dan çık.
Bu arada e, bu arada popüler olmuş ha.
Evet evet o susadım çeşme.
En çok bu popüler olmuş.
Ne?
Buradan atsam. Dışarıdan şuradan da kalksam.
kırk beş like.
beş Mayıs.
Öyle oluyor değil mi?
Bak on altı Mayıs'ta yirmi altı like.
O zaman nereden yaptın? Balkon değil mi?
yirmi altı like hak etmişim.
Bak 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 bak.
Hepsini ben likeladım zaten. Bütün videonu likeladım.
Hayır bak popülerlere giriyorsun burada. Bak yirmi altı.
<laughs> Güzel ya.
Hani senin yüzün yoktu?
Hayır ben.
Küçükken.
yedi yaşındaydım.
Bir saniye. Sen bunu gerçekten YouTube'a atacaksın mı böyle?
Attı çünkü attı bileni.
Bıçak var mı burada abi?
Bunu.
<laughs>